Lütfen.
Düştüm bakışına, bırakmam akışına. Gel bak kalbimin atışına. Hatun marjinal güneş gibi parlar. Çekemiyorlar bizi, her yerde varlar. Bizimkisi sağlam, fizik yine taş gibi. Duruşuyla bakışıyla çıldırttı herkesi. Sen kalkınca herkes oturdu. Çıkınca meydana düşman kudurdu. Dedim ki işte bu boy, işte bu poz. Bütün güzelleri ettin toz. Görünce bizi yine çatlayacaklar.
Eller durdu mu?
Oynarken biz patlayacaklar. İçten içe bize hep kıskanacaklar. Biz de gülerek karşılık vereceğiz böyle.
Nerede bu akrabalar? Bu kadar mı alkış? Bravo ablam. Eller durmasın. Göksu Garden. Lütfen tempo.
Yanında kalıyor tüm gaciler fıs.
Çocuklar daha yavaş.
Sendeki güzellik ne bu kız?
Berat daha yavaş, daha sakin.
Düştüm bakışına, bırakmam akışına. Gel bak kalbimin atışına.
Şimdi.
Düştüm bakışına, bırakmam akışına. Gel bak kalbimin atışına.
Bak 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 şimdi. Aa. Anneler çocuklarını yanlarına çağırabilirler mi? Çocuklar, çocuklar lütfen. Oturun bakalım yerlerinize siz. Siz seçtiniz, ben çalacağım. Devam edin, hemen değiştireceğim şarkıyı. Listeye göre devam ediyorum ben. Bravo gelin hanım. Damat sen tempo, tempo. Oy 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 oy. Gelin hanım, siz seçtiniz. Ben çalıyorum. Lütfen devam edin.